Merhaba arkadaşlar. E-okul güncellemesi ne zaman olacak? Yani öğrencinin sınıfa atlayıp atlamadığı ne zaman belli olacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Sadece aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Peki ne olacak? Ee, e-okul ne zaman güncellenecek? Ama güncelleme dediğimiz olay, işte e-okula beş megabaytlık, işte on megabaytlık güncelleme gelmiş dediğimiz bu güncelleme değil. Güncelleme dediğimiz olay şu: Tüm öğrencinin bir üst sınıfa atlaması. Yani şu an ona giden öğrenci on bire geçecek e-okulda. Peki bu ne zaman olacak? Ee, şunu belirtelim ki bunun net bir tarihi hiçbir zaman belli değildir. Yani bunun normalde bazı şeyler için tarih verilir. İşte deriz ki şu şu tarihlerde olabilir ama bununla alakalı bir tarih veremeyiz. Yani bazıları diyor ki on beş Temmuz'da güncellenecek gibi bir durum var. İşte üç Temmuz'da vardı. E, bundan önceki tarihlerde vardı ama ne oldu? Hiçbirine güncellenmedi. Yani bununla alakalı net bir tarih diyemeyiz ki kimse diyemez. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri der. Peki tahmini olarak ne zaman böyle bir şey olabilir? Temmuz içerisinde olacağını sanmıyorum. Yani bu benim kendi düşüncem. Peki kendi düşüncemi neden söylüyorum? Çünkü biz bu konuyu araştırıyoruz ve araştırmalara göre sizlere kendi düşüncemizi sunuyoruz. Ama Temmuz içerisinde e-okulun güncellenme ihtimali düşük arkadaşlar. Daha çok Ağustos'un sonlarında, Ağustos içerisinde güncellenme ihtimali ve Eylül'ün başında güncellenme ihtimali çok daha yüksek. Bunu sizlere belirtelim. Onun dışında son durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Tabii ki sorumluluk ekleyen arkadaşlarımız da merak etmesin. Eğer sorumluluklar silinmezse bu kişiler de sınıfı geçecektir. Görüşmek üzere.